Ben hayatını halkı güldürmeye adamış bir adam olarak sarayın dal kavuğu olsaydım halkın soytarısı olmak yerine bu filmi yasaklamazlardı. Ve ben halkın soytarısı olduğum için de onur duyuyorum kendimle. Şair diyor ki susmak ve beklemek müthiş. Cengiz namlu gibi ve çatal yürek. Barışa bayrama hasret. Uykulara derin kaygısız rahat. otuz iki dişimizle gülmeye, doyasıya sevişmeye, yemeye. Kaç yol ağlamaklı olmuşum geceleri. Asıl bizim aramızda güzeldir hasret ve asıl biz biliriz kederi. Onlar ne kederi, ne üzüntüyü, ne sevinci bilirler. Anlamazlar çünkü hayatı bilmiyorlar. Ki sanatta, sanatı bilsinler. Hay- sanatta üzerine konan yasakların karşısında dimdik ayakta duracağız. Düşmeyeceğiz, yıkılmayacağız. Dimdik ayaktayız. Eyvallah.